Vay fırfırlı komiserim. Jilet.
Yakışmış mı?
Hem de ne yakışmak. Sen evde de giyebilirsin bunu. Benim için sıkıntı yok.
Beğendin yani, at baba bekle diyorsun.
Ne?
Yok bir şey ya. Sen de çok, çok şık olmuşsun.
Ee, boru değil. Canım karıcığım şeref ödülü alıyor. Törende sırıtmayalım.
Bakıyorum da korkmuyorsun, çekinmiyorsun polislerden artık.
Niye çekineyim polislerden canım? Polis bizim canımız ciğerimizdir.
Hadi çıkalım, geç kalacağız.
Bir saniye. Songül Payaslı. Senin gibi cesur yürekler olduğu için bu ülke daha yaşanır. Ve daha güzel. Helal sana komiserim. Mareşalim gidelim.
Aa Bülent amca, iyi günler.
Merhabalar Songül kızım. E, hayrola nereye böyle?
Bugün Songül Payaslı'nın şeref ödülü töreni var.
Ha evet. Dün akşam haberlerde gördüm. Yaptığın kahramanlığı. Müthişti gerçekten. Gurur duyuyoruz seninle kızım.
Teşekkür ederim, biz de duyduk. Yani biraz endişe tabii, daha çok gurur.
Gerçekten müthişti. E, bu arada elektrikleriniz açıldı mı?
Ha açıldı açıldı sizinki.
Bizimki de açıldı. Sadece bizim değil, bu sokaktaki herkesin elektrikleri açıldı dün.
Allah Allah, nasıl oldu bu?
Galiba hayırsever birisi bütün borçluların faturalarını ödemiş ve herkesin elektriği açıldı.
Aa ne kadar güzel ya. Bak görüyor musun ne güzel hayırseverler var.
Hayırseverin kim olduğunu tabii bilemiyorum ama her kimse Allah ondan razı olsun. Tabii en önemlisi Allah onu sevdiğine kavuştursun.
Amin.
Peki hoşça kalın, iyi günler.
Hoşça kalın. İyi günler. Görüyor musun? Ne güzel hayırseverler, kahramanlar var.
Var. Ama her kahramanın gönlünde başka bir kahraman var. Songül Hanım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.